Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem anlam özelliklerine göre fiiller konusunu işleyeceğiz. Hepinize iyi dersler, iyi seyirler. İlk olarak bilmemiz gereken terim fiil. Fiil bir hareket, iş, oluş bildiren sözcüktür. Okuyor, sevmeli, bakmış, kızardı birer örnektir. Kurallı cümlelerde cümlenin sonunda bulunur. Fiile ma, m ekiyle olumsuz yapılarak bulunabilir. Şimdi bulalım. Şengül eve geldi. Buradaki fiil geldi kelimesi. Ee, şimdi olumsuz yapalım. Gelmedi oluyor. Burada bir şey yok. Yani bu normal. Şimdi Kuzey markete gidiyor. Buradaki fiilimiz de gidiyor. Gitmiyor. E bu da oldu. O zaman bu da değil. Şimdi bakalım. Eviniz çok güzelmiş. Fiilimiz güzelmiş. Bakalım güzelmemiş. Çok anlamsız oldu. O yüzden bu değil. Çünkü güzel kelimesi güzel kelimesi isimdir. Evet. Şimdi birkaç bir iki tane örnek verelim. Evet. İki tane örnek verelim. Birinci örneğimiz şöyle olsun. Zeynep ders çalışıyor. Fiilimiz çalışıyor. Olumsuz yapıyoruz. Çalışmıyor. Oldu mu? Evet, oldu. Şimdi ikinci örneğimizi yapalım. Kendime portakal suyu sıkıyorum. Suyu sıkıyorum. Fiilimiz sıkıyorum. Olumsuz yapalım. Sıkmıyorum. Anlamlı oldu mu? Evet. Şimdi bir bilgimiz varmış. Fiil ve çekimli fiil aynı şeydir. Bütün fiiller çekimli fiildir. Çekimsiz fiil diye bir şey yoktur. Bir soruda çekimli fiil sorulursa fiilleri bulman yeterlidir. Evet, bilmemiz gereken bir şey daha varmış. Fiil eşittir eylem, eşittir çekimli fiil, eşittir çekimli eylem. Evet, şimdi bir diğer öğrenmemiz gereken şeyler de fiillerin diğer halleri. Kılış fiili, durum fiili ve oluş fiili olarak üçe ayrılır. Öncelikle kılış iş fiilinden başlayalım. Kılış fiili nesne alır. Fiilin başına onu kelimesi gelirse anlamlı olur. Bu şekilde bulabiliriz. Örneklerimize bakalım. Onu görüyor, onu tanıyor, onu almış. Bir örnek de biz verelim.
Ee, onu seçmiş. Seçmiş. Başına onu kelimesini getirelim. Evet, onu seçmiş. Beyaz çantayı seçmiş. Ne diyorduk? Nesne alır. Beyaz çantayı seçmiş. O yüzden anlamlı oluyor. Evet, bir diğer fiilimiz de durum fiili. Durum fiili nesne alamaz. Başına onu kelimesi getirilemez. Bu şekilde bulabiliriz. Bu fiil, kılış fiilinin aksine onu kelimesini almıyormuş. Onu uyudu, onu oturuyor, onu bakmalısın. Evet, anlamlı olmuyor. Şimdi biz de bir tane örnek verelim. Tamam. Evet, buna da örnek olarak güldü kelimesini yazabiliriz. Başına onu getirelim. Onu güldü. Evet, anlamsız oluyor. Bu da oldu. Şimdi bir diğer fiilimiz ise oluş fiili. Oluş fiili değişim bildirir, zamanla oluşur. Örneklerimiz de bebek büyüdü, elma çürümüş. Evet, gördüğümüz gibi zamanla oluşurmuş, değişim bildirirmiş. Biz de bir örnek verelim. Ee, örneğimiz şöyle olsun. Yapraklar sarardı. Tabii fiilimiz sarardı olması gerekiyor. Evet, şuna bakalım. Fiil eşittir çekimli fiil. Önceki sayfamızda da gördüğümüz gibi çekimli fiilmiş. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Başarılar.